Abo. Hello, Gabriela.
Yes.
Gabriel.
Hi.
Hello, how are you?
Good, how are you?
Thank you, I'm good. You don't like this bar? You're changing, huh?
Yeah. <laughs> Yeah, we're just kind of bar hopping tonight.
It's a little quiet.
So people going to the Boosty, you know there? Did you hear there?
Mm-mm. No.
Actually, we are going this side, like straight, end of the street, last bar in the right side.
Oh, okay.
Super busy right now. I can turn for you. No.
<laughs>
<laughs> I'm doing advertisement. Huh? <laughs>
Yeah.
So, you don't like there?
It's not my favorite either, so I feel like I've gone to it a lot of times, so I'm kind of like,
So every weekends, are you hang out like this?
no.
Not every. <laughs>
<laughs> I <laughs> or like I'll go out sometimes just for like a couple drinks, but I'm like,
You are working, right? So are you busy? So you are work. What do you do?
I'm a sales manager for Marriott.
Generally, students chilling all week, every day almost. Yeah. But today finally is busy day for Uber or for LA. Before was horrible.
Really?
My friend told me until Valentine Day it was be horrible, and it's correct because of the tax refund days, right?
Mm-hmm.
Other thing is after Christmas, people, I don't know, I don't want to spend any money probably.
Yeah, sober January is a thing.
It was horrible.
So that's probably why, because a lot of people are like, I'm not going to drink in January. I'm going to take a break from alcohol to like save and everything after the holidays, after spending so much and like eating and drinking a lot.
It's like religion, like religious rule or no, right?
No, no.
Actually, I went Ontario, Pomona, and then I come back.
It's, oh, really?
You know, Ontario is really far. The Pomona is, there are many, many bars and super cool place. But bad thing is generally middle age, maybe older than middle age, Hispanic fat woman chilling in bars. Super busy all the time. I've been many time in there.
Oh, I see.
The line is not bad. You're like, yeah.
<laughs> Good. Thank you.
You're welcome. Have fun. Have a good night. Thank you.
Thank you. Have a good night.
You're welcome. Thank you too. Ben şimdi o bara girsem. Ah ulan Rıza ah. Bu işte bu. Sizin olmayan kafanıza bu işte. Bak bak plakaya bak. Geri zekalı kaç tane Honda, gri Honda gelir. Ya Dominic. How are you? Hello. Yeah, Aaron. How are you?
Good.
So happy to see you.
Very happy to see you. Yeah. Out of here.
It can be a struggle to like leave here.
Why are you coming back early?
We're tired.
Not to.
Are we? Oh, we're old.
No.
We're old.
We're old ass bitches.
<laughs>
<laughs> What's your guess?
You are younger than me.
How old are you?
How old are you?
Okay, you guess.
Don't turn this around on us.
34. <laughs>
32.
You're 32?
Yeah.
Wow, you're younger than me.
I'm 32.
I'm
Okay. Anam vay. That's okay.
I'm so freezing right now, if you don't mind.
That's okay.
It's like tea for at least like 3 minutes or 5.
Why you freezing?
Well, because I don't have my shoes on and they're high boots.
Okay.
<laughs> And I'm freezing.
<laughs> So car is fine, right?
<laughs> Oh yeah, she's great.
Right, yeah. Okay.
Did you have a great night? Were they assholes?
My bad. No, it was great. He was stand-up comedian. The other one is super funny too.
Stand-up comedian Matt Rife?
No, I don't know who. Actually, the name was Michael.
White guy? Was he funny in the car?
Yeah, <laughs> he was super funny.
Hilarious.
Yeah, he was super funny. We stopped in Jack in the Box.
No. Did he give you a tip for that?
Yeah, he gave a good tip.
I was like, you can't just like stop at Jack in the Box without a tip.
How was your night? It was fun.
It was great. It was our friend's birthday. We went to this restaurant, Luneta, for dinner. There's no energy there.
Uh-huh.
And her friends were in town from out, like from where she grew up.
How many people went to home?
8 women. 8 of us, yeah.
8 women. Just women.
Just women.
It's better, right? Just women.
I'll show you a picture, like right before I get off the thing.
Without guy.
I'll show you a picture. I feel like I fucked up this whole picture. Like, I'm like way taller girl.
<laughs>
I just say that again.
Uh-huh. Your friends from where?
A mix everywhere.
Not like coworkers, right?
No coworkers, not coworkers.
Yes. Physical trainer.
Yeah.
How do you train the people?
Well, each one's differently.
For example, your last customer.
I have a couple last customers.
Mm.
<laughs> I don't really have like last customers. Like this could be considered Los Angeles. And if you like right there's like Playa Tech.
Mm-hmm. Player.
Playa, yeah.
Uh-huh.
And then when you pass here, I don't know what this part it technically is. Like, just like Google it actually. Let's see, Chick-fil-A. Chick. It's still considered Los Angeles. And my house is considered Los Angeles. But then if you go like right down, but my house is right up the street here on the right. So it's in between Ladera and Culver.
Hmm.
To me, I like to be close enough to the beach because I used to live in Manhattan Beach.
Oh, really? Yeah, it's cool, right?
I lived there for a long time.
So you are single now, huh?
I'm single.
Is it better or?
It's good for me because I get to focus more on my business. And I mean, we were together over 2.5 years. So we broke up like, I broke up with him like a week and a half, 2 weeks ago.
Mm.
So that's realistic. That's life. Like, you know,
Yeah, so are you chilling now? Are you hang out with other guys?
no, because I don't care about other guys. I didn't break up with him to get with other guys.
So
I broke up with him because we weren't working anymore.
mm-hmm.
I don't care about other guys.
Mm-hmm.
I don't want another guy. Like, I don't.
You don't wanna date with anyone, so
We're done.
mm-hmm.
But what I will say is, I love, like, what you just said. Thank you.
You're welcome.
But, like, you know, I love him, but thank you.
Yeah. Mm-hmm. Nice. <laughs> You're welcome.
Thank you so much.
You're welcome.
I hope you have a great night.
Thank you. Bye bye.
Thank you.
You're welcome. Have fun. You're welcome. Sorry?
I give you cash and just drive me up the street.
No. Bir tane elemanla buluştular. Çocuğa bak, kızlara bak. Bu ne oğlum? Bura ne ya bura? Bir daha şu barı kabul etmeyeceğim ya. Gençler, şimdi çok acayip şeyler yaşandı. Bunu dedim arkadaşlara anlatayım. Gökhan'la konuştuk. Araştık. Başından başlıyorum anlatmaya. Şimdi muhabbet tatlı başladı. Helikopter bir. Ondan sonra abi muhabbet gayet güzeldi. Normalde nasılsın, ne yapıyorsun falan. Tabii böyle bir gerginlik vardı. Kısa böyle ben onun hakkında bilgi aldım. Ne yapıyorsun dedim. Nasıl gidiyor falan. Bir yaramazlık var mı? Yok dedi. Sen ne yapıyorsun? İyi dedim. Biz de aynı. Ekmeğimizin peşindeyiz. Güzel abi, muhabbet gidiyor. Sonra bir anda böyle ortam gerginleşti. Böyle bir nahoş bir koku yayıldı ortaya yani. Niye öyle oldu ben de anlamadım. Birbirimize dikleşmeye başladık. Dikleştikten sonra yani ağza alınmayacak küfürler sarf ettik falan. Yani niye öyle oldu anlamadım. En son dedim hani böyle dedim uzaktan uzağa kavga olmaz. Ben dedim atlayayım geleyim oraya istiyorsan ya da dedim sen gel. Ya dedim bir yerde buluşalım. Dedi ki ben bir yere gidemem dedi. Ben dedi çalışıyorum dedim. Tamam dedim ben de. Bekle dedim, geliyorum dedim. Şu an Los Angeles Airport'a gidiyorum. LAX adı da. New York'a bilet alacağım abi. Oradan alacağım. Ben küçüklükten beri online çok takılmıyorum abi. Gidiyorum AŞ diye İzmit Otogar'a. Gidiyorum Esenler Otogar'a. Ben yerinde alıyorum abi. Şimdi ben LAX'e gittiğim zaman orada hemen girişte bağırıyorlar. New York, New York, New York gel abi gel abi diye. Bunlar yok tabii, bunlar şaka. Halen daha şakayla karışık anlatıyorum. Çünkü hani biraz daha mizaha vurmak istiyorum işi. Çünkü gerginim yani şu an. Dedim abi bak dedim bir şartım var dedim. Kamerayı koyacağız dedim. Herkes izleyecek, kapışacağız dedim. Var mısın dedim. Varım dedi.
Tamam dedi. Yani ben buraya gelmesini istemiyordum. Şimdi hepinizi bilgilendireceğiz gibi şeyler olmadı tabii. Yani oturup çocuk gibi kavga edecek halimiz yok. Ben sadece küçük çaplı biraz kırgın olduğumu, bu olayın bu kadar büyümemesi gerektiğini veya bu kadar büyüyeceğini eğer gerçekten bilseydim zaten böyle bir konuşma yapmayacağımı ona bildirdim. O da işte belli başlı şeyleri bana beyan etti. Güzel güzel konuştuk abi. Zaten anlayışla karşıladı. Dedi yani haklısın dedi. Ben dedim ona sen şunlarda haklısın falan. Saçma sapan bir yere geldi. Çocuk gibi bak halen daha bunu anlatıyorum. Benim yani anlatacak o kadar çok şeyim varken size. Hazır kendimi seven bir kitle de yakalamışım. Yani yavaş yavaş büyümeye de devam ediyorum. Sağ olun. Beni followlamayı unutmayın. Onlar geç. O da buraya gelmeyi düşünüyormuş. Ben dedim senin orayı görmek istemiyorum dedim. Çok sıkıcı bir yerde yaşıyor. Yani böyle bir muhabbet geçti aramızda. Olay kapandı. Yalnız bana şey dedi, hani insanların dedi bana yorumu dedi çok kötüydü dedi. Yani Instagram'dan yazılanlar, YouTube'dan yazılanlar. Arkadaşlar öncelikle şunu söylemek istiyorum. Yani bir insanın şahsına veya ailesine yapılan hakaret bize kesinlikle yakışmıyor. Olay ne olursa olsun. Yani ben şu şekilde başladım cümleye. Önce dedim arkadaşlarımın adına senden dedim özür diliyorum. Yanlış yani, hani bizim şimdi bakıyorum benim Instagram'da da aynı şekilde. Adam bana yazmış işte abi çok kral adamsın, seviyorum seni, abim olarak görüyorum. İçinde bir sürü küfür cümlesi geçiyor. Kardeşim benim orada ailem var. Hadi benlik bir sorun yok ama büyüklerimiz var. Beni takip eden büyüklerim de var. Benim hiç tanımadığım, bana yorum yazan, çok yani saygıdeğer, çok büyük yerlerde olan kişilerle tanışmaya başladım. Daha hani böyle frenleyebilirsek veya küfürsüz konuşursak ben daha güzel olacağını zannediyorum. Yani hani bu ben küfür etmiyorum anlamına gelmiyor. Ben hani oturur küfür ederim. Ben bir saat küfür ederim abi. Siz de haklısınız. YouTube'u açıyorsunuz. YouTube'u açtığımız zaman zaten bir IQ seviyesi düşüyor abi. Ben de onun farkındayım. Bilmem içerik üretici. Ne içerik ürettin kardeşim? İşte kızın götüne dokundum kaçtım. Hani sizi de anlayabiliyorum. Çünkü biz küçükken bizim bu şekilde şeyleri izleme şansımız yoktu. Kumanda büyüklerin elindeydi. Onlar ne açarsa biz onu izlemek zorundaydık. Şu an kumanda sizin elinizde olduğu için diğer bir tarafından da şimdi biz birazcık özenti bir toplumuz. Tabii her toplumun birazcık özentili oluyor. Yani biz şimdi Amerika'ya özeniyoruz ama Amerikanların bile bir sürü farklı toplumlara özendiği oluyor. Şimdi bakıyorsun bunlar sürekli her kelimesinde işte fuck'tı, oydu, buydu ama burada mesela dışarıda biri fuck dediği zaman insanların bakışı falan, yani bu nasıl bir terbiyesizlik oluyor. O da hemen kim olursa olsun yerin dibine giriyor. Yani diyor ki pardon diyor. Biz bunu maalesef okullara döktük. Biz bunu maalesef hani sosyal hayatımıza döktük. Keşke bunu biraz daha kısabilsek. Bırak küfürü, yani içerik üreten yapsın veya içerik üret, bir kanal aç. Hep beraber seni izleyelim, kaliteli olsun. Ki inan ben bunu gönülden istiyorum. Hep beraber izleyelim. Bunları da konuştuk. Yani seviyeli bir konuşma olduğunu düşünüyorum Gökhan'la aramızda. Bu konu dedim kapansın. Yani dedim senin dedim hani sonuçta kitlen belli ve ben şu şekilde gözüküyorum maalesef. Daha YouTube'a yeni başlamış. İşte bir şekilde Gökhan'ın takipçilerini çekmeye çalışıyor. Yani Gökhan'ın takipçileri bana bunları da yazdı. Yani bunlar da Hoş yorumlar değil ama tabii yani yorum yorumdur. Şunu da ilave olarak söylememde fayda olacağını düşünüyorum. Küfür olayı gerçekten mizah ve komediye yardımcı oluyor. Bunun önüne geçemezsin. Mizah ve komedi dediğimiz şey benim için çok önemli ve herkes için, yani bütün insanlık için. Yani bir insanın gülmesi bence çok önemli ve çok yardımcı olduğunu düşünüyorum her anlamda. Teşvik anlamında, iş anlamında gülmek bizim topluma yakışıyor abi. Yani bizim mutlu olmamız gerekiyor. Çünkü sürekli kötü şeyler olmaya başladı.
Şimdi yani
Komedi olayında biz toplum olarak bence bizim mizah seviyemiz gerçekten çok üst düzeyde ama Amerika'da köşe başında yani bildiğim bakkal gibi komedi store'lar var veya işte komedi club'lar var. Oraya 3 kişi 5 kişi sürekli işte veya devir daim olan kişiler çıkıp orada stand-up gösterileri yapıyor veya farklı şekilde komediler dönüyor. Niye? Çünkü insanlar şunun bilincinde. Biz insanlık olarak gülme refleksimiz evrildiğinden beri bence bizim bu evrede komple gülme olayının çok önemli olduğunu düşünüyorum. Ama bizde bu kadar yüksek mizah olup bu kadar az komedi store veya bizde gerçekten az komedyen olduğunu düşünüyorum. Bunun en büyük nedeni bizim yaptığımız eleştiriler. Biz insan gibi eleştirmiyoruz abi. Biz var ya baba itin götüne çık yani göt dedik yani o kadar olur. O kadar olsun yani. Sokup sokup çıkarıyoruz abi. Yani bence biraz daha bunu törpüle gerçekten eleştirebilen bir adamın içinde kötülük olmadığı anlaşılıyor.
Lazım.
Diğer türlü adam seni eleştirirken yani o kıskançlığı, o fesatlığı da o yazıda anlaşılabiliyor. Bu hoş durmuyor. Yani şunun kanaatine varabilirim abi. Biz rahatlığımızdan dolayı daha iyi mizah yapıyoruz. Ama bu kişisel rahatlık. Toplumsal baskıdan dolayı da çok daha az mizah yapabiliyoruz. Buradaki mizahçılara bakıyorsun. Adam siyasette veya başka ülkelere sallamada veya herhangi bir toplumun herhangi bir yapısını eleştirmede hiçbir şekilde korkmuyor. Arkasına bakmıyor. Bizde maalesef böyle şeyler yok. Korkuyoruz. Toplum bilinci, işte objektif olmalıyız, politik olmalıyız bilincinde olduğumuz için benim kanaatim mizahımız fazla gelişmiyor. Yine konu dağıldı gençler ya. Görüşürüz gençler. Ölüp kalmazsak sigortayı kaldırdım abi. 300 dolar geldi, kestim attım. Onun da cezası varmış. Neymiş? Yok green card alırken sorun olmuş. Ben istemiyorum dedim ya. Ben buranın vatandaşlığını istemiyorum dedim. Gerçekten de istemiyorum. Gökhan'la onu da konuştuk. Çocuk almış kartını falan filan. Ben dedim istemiyorum abi dedim. Ben dedim burayı 3 sene daha 4 sene daha çekemem. Geldik 30 yaşına oğlum. Zaman geçiyor, hayat geçiyor. Yani hayata bir kere geliyorsun. Benim manevi duygularım var. Benim özlediğim bir hayat var. Yaşadığım bir hayat var. Arkadaşlarım var. Ailem var. Amcamın sazını dinleyip saatlerce uzağa bakmayı özledim. Yani tamam Amerika şöyle laptop aldık, GoPro aldık ucuza. Tamam anladık. Yok işte ne aldık başka lan? Under Armour aldık 30 dolara. Yalan yok. Bunlar var da yani hayata da bir kere geliyoruz abi. Burada ne kadar dolup kendini ne kadar manevi olarak tatmin ediyorsun. Yani o da önemli. Tam yemin ederim böyle Almanya'dan gelen yaşlı dayılar var ya. Onlar gibi konuştum değil mi? Canınızı yerim abi. Öpüyorum sizi. Dikkat edin.